Evet, Ulupınar Tesisat. Selamünaleyküm. Ulupınar Tesisat. Ustanın babası mısınız?
Evet.
O zaman siz de Tanoba'dansınız. Tanoba'dan.
Tanoba'dan.
Var mı? Tanobalara bir diyeceğin var mı?
Tanoba'nın?
Tanobalara bir diyeceğin var mı?
Selam söyle, selam.
Herkese selam. Adı ne senin?
Hulusi. Hulusi.
Ha, Hulusi Ulupınar. Evet genç.
Evet, çanta orada herhalde lan.
Su kaçağı tespiti, tıkanıklık açma, kırmadan dökmeden teknolojik cihazla su kaçağı tespiti demiş. Öyle mi ustam? Kırmadan dökmeden.
Evet, biraz kırdık ama hocam.
<laughs> Kırdığında tabii hiç kırmadan da olmaz.
Aynen.
Teşekkürler, bizim iş halloldu. Sıra geldi ücretini ödemeye, sağ ol.
Güle güle kullan. Aynen.
Garantili inşallah. Buradan Tanobalılara bir şey diyor mu?
Selam söyle.
Herkese selam. İş olan Ulupınar Sıhhi Tesisatı arasın bulsun işte.
Aynen.
Teşekkürler. Evet, 4 Aralık 2023. Evet ustam, kolay gelsin.
Tamam abi.
Şimdi ne yapılmış buraya? Nasıl olacak şimdi?
Her şey iyi olacak abi.
Her şey iyi olacak. İnşallah bundan sonra tıkanmayacak.
İnşallah.
Çünkü yılda en az 3 defa tıkanıyordu.
Zaten parasını vermiyor mu? Önemli değil.
<laughs> He, son 2 verilmedi herhalde.
Evet.
İyi, siz de sağlam yapın.
Ben yapmadım ki bunu.
Ya bura değil de şimdi o...
Şimdi bundan sonra olursa bana söyleyebilirsin.
He. Şimdi tabii bundan sonra artık garantili.
Karım.
He. Yani şunu demek istiyorum. Ora açıldığı zaman bu neden tıkanıyor diye çözüm olması işte böyle iyi oldu şimdi inşallah.
Aynen öyle.
Buraya mail verilecek değil mi? Daha önce yapılmış mı dedin orayı?
Daha önce bir olmuş ya, yapmışlar, daha kötü yapmışlar.
He. Daha kötü etmişler diyorum değil mi?
Hmm.
İyi, kolay gelsin.
Dur.
Ulupınar Sıhhi Tesisat değil mi?
Aynen hocam.
İsmet soyadın neydi?
Ulupınar.
Ha, soyaddan geliyor Ulupınar.
Aynen.
İsmet Ulupınar. Ulupınar Sıhhi Tesisat. Gördüğünüz gibi tam tıkamış yağ. Tıkanıyor, açıyor, tekrar kapanıyor. İnşallah bundan sonra daha öyle bir şey olmayacak. Evet ustam, daha tıkanmaz değil mi?
Tıkanmaz, garantili.
He, mail veriyorsun.
Bir daha
Oradaki borular da iyice dolmuştur içi gördüğünüz gibi.
Yani içine büyük bir şey yapmazsanız
Ne vardı borunun içinde?
yağ ya.
Ha, yağ atıkları mı?
Şu taş makasını versene.
Evet, buraya da çiçekçi dükkanı açılacak. İçeride usta var, çalışıyor. Ona da bir kolay gelsin diyelim. Evet ustam, size de kolay gelsin.
Sağ ol abicim.
Siz de dükkan tadilat yapıyorsunuz herhalde.
Teşekkürler. Evet, alçıpan işleriyle ilgileniyorum.
Alçıpan işleri.
Boya.
Sizi de tanıyalım, adın soyadın.
Uğur Duran, Erbaalıyım.
Uğur Duran.
32-33 yaşlarına geldik.
Evet.
Allah'ın izniyle. Öyle yani abi.
Size de kolay gelsin.
Eyvallah abim, teşekkür ederim.
Çiçekçi dükkanı açılıyor herhalde buraya.
Evet, çiçek ve çikolata olmak üzere.
He, çikolata. Buralara çikolata konacak.
Bir dükkan açılacak Erbaa'da.
He.
Evet abi.
Evet, çiçekçi ve çikolatacı hemen Nurtaş Market'in karşısında. Koşa Mahal ve Nurtaş Market'in karşısında çiçekçi dükkanı, çikolata dükkanı açılacak. Teşekkürler, kolay gelsin. Bizim usta da çalışıyor. Evet genç, senin adın ne?
Berat Hocam.
Soyadın?
Güler.
Berat Güler. Sen de çıraksın he? Seviyor musun böyle işleri?
Seviyorum.
İyi, iyi çalış.
Bayılıyor, bayılıyor.
Bayılıyor mu? İyi. Evet, buraya bağlantısı yapıldı. Bitti mi ustam?
Yok, yok.
Daha bitmedi. Görüldüğü gibi bu şekilde yapıldı. Böylece gidiyor. Nihayet bitti. Evet, görüldüğü gibi böyle yapıldı.
Laminat falan yapacağım. Başı da tarla var.
Evet ustam, bitti.
Bitti bitti hocam.
Garanti ne kadar?
Garanti ömür boyu.
Ömür boyu garanti inşallah.